Şimdi bak bir resim göstereceğim. Atatürk'ün 1923 yılındaki hali. Aradan 15 yıl sonra geldiği haline bir göstereyim. O üç resmi göstert.
15 yıl sonraki halini.
Evet, önce bunu göster. Evet. Bak görüyor musun aradaki farkı?
Evet.
15 yılında. Yazık günah değil mi ya? Yani bu nasıl bir ilgi alakadır? Bu nasıl bir mantıktır? Bunu anlamak çok güç.
Evet.
Sürekli hizmet etsin de ne yaparsa yapsın mantığında oluyor bazı insanlar. Ya karşındaki insana özen göster. Kendi oğlun olduğunda dikkat ediyorsun. Kendi çocuğuna o kadar içki içirtir misin sen? O kadar sigara içirtir misin? Nemli yerde tutar mısın o soğuk yerde? Gemi savuran ya kardeşim zaten deniz sürekli esiyor. Ve muazzam bir nem var ve sürekli çalkantı var. Orada yaşanır mı? Götür Ankara'ya. Mesela havası güzel Ankara'nın. Atatürk Orman Çiftliği gayet güzel, yeşillik. Paşam biz sizi seviyoruz. İçki içirtmeyeceğiz. Sigara da içirtmeyeceğiz. Süt için, ayran için ne yapıyorsanız yapın. Buna müsaade yok. Bu kadar. Biz sizi seviyoruz. Saygı duyuyoruz. Ne diyecek ya? Millet diyor. Millet adına söylüyor dedim mi? Bitti. Milleti kıracak bir insan değil.